Yeni bugün bacımla buluşacağız. Çok ani bir video çekme şeyi oldu. SLM. Bacımla buluşacağız her zamanki gibi. Tabii ki yani olmazsa olmaz. Bugün 1 Mayıs ve ablamın doğum günü. Ablamın doğum günü vlogu gibi bir şey yani şu an. Neyse. Şimdi bacımın, pardon kuzenimin geleceği yolda yürüyorum. Karşılaşırız diye. İnşallah evden çıkmıştır. Yani evden çıktım dedi. Araba geliyor. Evden çıktım dedi. İnşallah evden çıkmıştır. Şimdi yürüyorum. <coughs> Sesim gitti yine. İnşallah karşılaşırız, ne diyeyim yani. Yoksa evine kadar <laughs> yürümek zorunda kalacağım. <laughs> Bu sefer gözlüğümü unutmadım. Karşıdan gelen o galiba. Bir saniye göremiyorum. Evet. <laughs> Bakın şimdi. Ay hızlı karşıya geçmem lazım. <laughs> Göremiyorum onu. Görünecek mi?
Hayır.
Ya of. <laughs> Kimse görünmüyor videolarımda. Çok üzülüyorum.
Neden acaba?
Bacım süslenmiş. O sırada benim köylülük.
Olsun. Sen her halinle çok güzelsin.
Tabii canım. <laughs> Göründün.
Kesersin.
Kesmem.
Sebep?
Uğraştırmayın beni. Zaten en sonki 23 Nisan vlogumun hepsi emojilerle dolu. Görünmesinler diye. <laughs>
Tamam, bana emoji koy.
Tamam, sana mavi kalp koyacağım. Mavi kalp pardon. Neyse şimdi geri yürüyorum. Kandırmamış beni, gerçekten evden çıkmış. Az önce diyordum ki evden çıktım dedi, inşallah evden çıkmıştır yoksa evine kadar böyle yürüyeceğim. <laughs> Neyse kandırmamış.
Evet.
<laughs>
Kandırmadım.
Neyse biz şimdi bacımla markete geçtik. Şimdi gidiyoruz.
Biraz havuzda mı otursak, temiz hava.
Ay Lan nereye dönsem görünüyor. <laughs> Neyse hadi gidelim.
Havuzda oturalım biraz.
Tamam. Park. Parkta oturacağız biraz.
Bacımla parkta oturduk, piknik yapıyoruz. Ablamın pastasını aldık. Şu an tam olarak gösteremiyorum. Eve gidince göstereceğim. Şu an annemi bekliyorum. Markete gitti. Video çok hızlı ilerledi. <laughs> Yani ne çektim ne çekmedim asla belli değil. Şimdi bugün ablamın doğum günü. Ona sürpriz yapmayı düşünüyorduk ama annem birazcık pot kırdı. <laughs> Yani galiba anladı, bilmiyorum. Şimdi pastayı aldık işte. Annemi bekliyorum arabada. Eve gidince inşallah görmez. Görmeden dolaba koymaya çalışacağım. Pastanın üstüne yazdırdığım yazıyı çok beğendim. <laughs> Buradan herkese sesleniyorum. Bütün kuzenlerime ve ablalarıma. <laughs> Benim doğum günümde de böyle bir şey yazdırın. Böyle bir şey. Neyse öyle. Şimdi annemi bekliyorum. Bu arada tipim bok gibi. Eve gidince makyaj yapmak istiyorum. Öyle canım istedi. Video çekiyorum. Neyse şimdi eve gidiyoruz.
Ama çok yakışmış sana zaten.
Ablama gidiyoruz. Diğer tuvalete geldim. Çünkü o tuvalet onlara lazımmış. <laughs> Makyaj yapıyorum şimdi. Efendim.
Gelen mi? Kim kime sesleniyor?
Efendim. Böyle oldum.
Ne biliyor musun?
Eve gidiyoruz.
Bir haftalık öyle olacak.
Wow.
Aslında bıraktım arada sırada.
Çok rüzgar var. Gözükmeyin. Ay.
Bir haftalığına hiç şeker tüketme. Bak gerçekten alışıyorsun ve sen
Kapak fotoğrafı. <laughs> Şu arkada görünüyorlar. Bir saniye kendimi fotoğraf çekip geliyorum. Konuşma yapacağım. <laughs> Konuşma yapacağım. Bacımla fotoğraf çekilme çabalarımızdan sonra neyi gördük mü?
Şimdi kıskanacak da abisi sağa çekti.
<laughs>
Hadi sopalarla iniyoruz.
Bugün kendimi çok beğendim.
Ne şarkıdan gelirse onu bırakıyorum ha.
Tamam.
Utandığım için sesimi de değiştirerek söyledim, fark ettiniz mi?
Fark ettim.
Bakın kalpli küpelerim. Bacımda da yuvarlak var. Getir kulağını. <laughs> Bakın.
Ben video çekmeyi unuttum. Ay bu taraf karanlık. Neyse burada şey yapayım.
Ruj ver, ruj ver.
Bir saniye.
Dudağı.
Al çantamın içinde. Video çekmeyi unuttum. Pastayı kestik bilmem ne falan fistan. Şimdi kafeye bir yere gidiyoruz kahve içmeye.
Telefonunu ver.
Gidiyoruz. Bu niye bulanık oldu?
Nereye gidiyoruz?
Ay bu <laughs> odaklamıyor. Neyse gidiyoruz işte aman.
Nerede bu kamera?
Biraz daha.
<laughs> Salak ışık yok ki.
Sağda gidelim.
<laughs> Biz geldik. Biz geldik. Acıcık görünüyoruz bak. Acıcık.
Şimdi
Arabada değiliz artık, korkmana gerek yok.
Lütfen gidebilir miyiz? Ben çok korkuyorum şu an. Ay ışık ışık. Ablam dur dur ablamın çantası. Neyse. Işık. Heh. Ne tarafa? Bu tarafa mı?
Ya buradan geldiğimize göre geri doğru yürüyeceğiz sonra dediklerini.
Biz geldik, gidiyoruz. Hala karanlık ama. Şöyle döneyim. Neyse biz geldik işte gidiyoruz. Kafeye geçeceğiz yani. Arabadan indik öyle.
Nerede lan?
Seni emojileyeceğim. Kesmeyeceğim.
Tamam emoji.
Ahmet ne yapıyorsun? Aynen kanka.
Ben direkt Americano alacağım.
Nereye falan Salih.
Ne? Söyle.
Salih gideceğiz.
İki saniye. Tamam.
şimdi iki çay 170 lira.
Genciler nasıl var? Genciler diye mi açıyorsun?
Yok. Şeylerine diye açıyorum.
Ehlen şebap.
Tam bu şekilde açalım.
Yani şebep de olur.
Ya siz izliyorsunuz zaten.
Bir de şebap de değil, şebap.
İşte kendimi gence diyorum. Ahmet selamlar.
Merhaba Evrim.
Gözükmek istemiyorsun.
İlk defa gelmiyormuş gibi davran. <laughs> Hareket çekerdim de şu an müsait değil ortam. Ben kapatmadım.
Kameraman.
Al.
Kameraman kapat. Seni çekeyim mi?
Seni var.
Görünüyor mu bilmiyorum. Görünüyor mu?
Görünüyorsun. Mala benziyorsun şu an.
20.
Bir saniye bu.
Paylaşma. Ben hiçbir şey paylaşmıyorum. Senin bunu paylaşmam biraz abes kaçar. Herhangi bir ülke olayında bile paylaşım yapmıyorum. Biraz abes kaçar.
Latte içiyorum.
Derler bu Erdoğan.
Eve gidiyoruz. Arkadaşlar.
Bak orada Villa Garden var ya. Mike almış orayı.
Ciddi misin?
Ciddi misin?
Yemin et.
Vallahi.
Bir saniye dedikodu.
Sen niye
<laughs> Bir şey diyeceğim. Bakın az önce araba oradan çıkarmadan binmeyeceğim derken ciddiydim.
Tam bilmem.
Bilme. Biz gidiyoruz bak. Durak burada. Bak karşıya gidiyoruz.
Allah.
Aynen.
Bir saniye. Arabayı çevirmelerini bekliyoruz. Ama çok kapının önünde durduk.
Bak.
Biraz şurada duralım.
Hilal.
Bakın ay.
Hilal ve yıldızım. Türk Cumhuriyet parla.
Wow.
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın?
Şimdi o şarkı çıktığı zaman
Like atak geçiriyoruz şu an.